Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Yer yok ya, dışarıda oturacağız.
Tutamaç var mı? Ada.
Sevgilin dedim demedi sana adalara götüreyim seni diye.
Neredeyiz biz ayol? Gına geldi yani. Susuz aç başladığımız yolculuğun birinci saatindeyiz. Neyse yürüyeceğiz.
Reşat Nuri Güntekin'in evine mi?
Allah nereye götürürse. Bacaklarımı açayım. Kız bu kemik ne?
Aa bak biri ölmüş burada.
Bu kemik ne? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Aslında başlıktan zaten gördünüz ama bir İstanbullu olarak daha önce gitmediğim için linçlendiğim <laughs> adalara gidiyoruz efendim. Kombinim de böyle tam İstanbullu olmuş muyum? İstanbul'dan adalara gezmeye geldim kombin olmuş mu efendim?
Evet olmuş.
<laughs> Bu arada Cenker'le ikimiz birlikte gidiyoruz çünkü arkadaşlarımızın çoğuna sorduk ve onlar müsait değillerdi. Bize dedik ki sizin müsait olmanızı bekleyemeyiz.
Bizimle gelmeyi tercih etmediler.
Aynen. Biz gidiyoruz dedik.
Kendileri de.
Bu arada yeni gözlüklerim de geldi. Instagram'dan paylaştım ben size ama bayılmış ki. Bugünkü outfitimiz böyle efendim.
Güzel bir gün olacak. Doğaçlama geç.
Evet, bayağı doğaçlama olacak. Neyse adalarda kahvaltı edeceğiz falan. Daha hiçbir şey yemedik. Saat zaten on kırk. Çok da geç gitmeyelim dedik. Haydi o zaman turumuz başlamışinko.
Başlasın.
Gidişinko, edişinko. Evet, rıhtımdayız. Ben yetişir miyiz diye düşünürken on bir çeyrekte geldik galiba biz, değil mi?
Yetiştik yetiştik. Kahve de aldık.
Evet, on bir çeyrek. Şimdi bir buçuk saatlik falan bir yolumuz olacak. Bir de deniz ortasında telefon çekmiyor ya.
Olsun ya, kahvemizi içeriz. Denizi izleriz.
Hadi eve dönelim. <laughs> Ben alta bak görüyorum. Şunlar adalar değil mi?
Bu kadardı. Bunlar adalar işte.
Şurası Heybeliada arkadaşlar. Şurası büyük ada. <laughs> Millet yalandan oraya gittim, bilmem ne gittim videoları oluştururken benim yalandan adalara gittim video içeriğim de böyle.
Maket gösteriyormuş.
<laughs> Bilgisayar ekranından açıp arkadaşlar bakın neredeyim. Büyükada'ya gittik, Fiji'de izledik.
Evet.
Nasıl plan? Kim nereden bilecek?
Yer yok ya, dışarıda oturacağız.
Tutamaç var mı?
Ben şurada burunda oturacağım.
Seni kimse tutamaç. Onu biliyor mu bari?
Yok.
Tutamaç karikatürü.
Hayır.
Ee, göstereceğim sana.
Şey biliyor musun? Allah diyen tripşon.
Biliyorum, çok gülüyorum ben o videoya. Arkadaşlar yer yok. <laughs> Otobüs gibi ayakta mı gideceğiz? Bir buçuk saat boyunca ben. <laughs> Çok iyi yolculuk. Şurada bir yer gördük ama neresi bilmiyoruz. Sen biliyorsun diye düşünerek seninle geldim buralara.
Yani şimdi yanaştığında göreceğiz hangi adaymış. Bu Kınalı Ada falan olabilir.
Arkadaşlar Cenker şimdi adadaki evlere bakıyor, tamam mı? Bir tane köşk bulmuş. Şimdi odalara bakın. Geç. <laughs> Bu tür.
Bu Ece'nin odası kesinlikle.
<laughs> Bu evde hepsi bir grubu kalmış. Şey. <laughs> Burası Cemre'nin odasıymış.
Geliyor.
<laughs> Burası Gülçin'in. Abi her odaya farklı renk boyamış.
Yasemin.
Ya.
Burası da ortak alan.
Bir şey diyeceğim. Meyhane girişine benziyor.
Kızım bu şey şömine.
<laughs> Ay, burası benim olsun.
Gerçekten güzelmiş. Güzelmiş.
<laughs> Ne yazıyor? Mutlu saatler.
Mutlu saatler.
<laughs>
Ama bunu mesela bir milyona kiralıyorlar.
Bir
İkinci derece tarihi. Senin gibi. Nasıl hissediyorsun?
Bambaşka biriyim ben şu an.
Değil mi? Farklı bir dünyada gibiyim. Büyükada dünyası. Şurada Luna Park var, biliyor musun bir tane?
Gerçekten.
Hayır.
Ya Otel Prenses.
<laughs> Aa, Ece'nin oteli yani.
Orada kalmalıyız. Neyse şimdi seninle bir kahvaltılık mekanı bakalım önce.
Zaten şey aynı gibi aşağı yukarı her yer. Tatlı gördüğümüz bir yere otur.
Aynen. Ben burayı biraz Avşa'ya benzettim.
Hiç gitmedim biliyor musun?
Aa bir dakika, İstanbul'da. <laughs> Ben de buldum bir tane açık. Avşa'ya gitmeden olur mu ya?
<laughs> Adalara da gidersin yani.
Gitmedim işte. Allah Allah, geldim.
Gidersin.
Bak geldim, buradayım.
Hiç sevgilin de mi demedi sana adalara götüreyim seni diye?
Ada.
<laughs> Şaka yaptım, özür dilerim.
Bana her yerden saldırıyorsun şu anda. Yani çok da bir şey yokmuş.
Hayret alacağım.
Normal adadayız. İçlere girmemiz lazım. Kalabalık bir grup böyle içeriye doğru gidiyordu. Biz de oraya gitmek istemedik. O yüzden bu tarafa doğru yürüdük de burada <laughs> daha iki adım attık.
Ve şimdi de kaybolduk işte.
Allah cezası. Dur ya, şuradan dönüş yok mu? Arkadaşlar bomboş. Hani güzel yerler vardı burada ya. İki adım attıktan sonra benim haller.
Ama istersen bak şuralar da güzeldi bence.
Gene biraz daha içlere girelim ya. <gasps> Buzdolabı magneti almazsam ölecekmişim.
Alırız alırız.
Tamam. Ben bu arada bisiklet kullanmada çok kötüyüm, bunu biliyor muydun?
Bir dakika kafam. Ben de navigasyon <laughs> kullanmadım çünkü. Neyse geze geze gideceğiz artık.
Ha, bak şurada şöyle şeyler de varmış, dükkanlar da varmış. Şimdi şöyle bir problem var. Nereden bu arada?
Buna.
Vapur dolu olmasına rağmen ada boş ve çoğu yer açık mı kapalı mı anlamıyoruz.
Şimdi bir dakika ben buradan.
Ay sonunda güzel sokaklara girmeye başladık. İnsanlar böyle oyuncak arabalarla geziyorlar. <laughs> Az önce bir otobüs gördüm. Legolardan <laughs> yapmışlar bence otobüs. Ben çarpsam otobüs devrilir yani, öyle söyleyeyim size. Bak bu evler falan güzelmiş mesela, böyle bir yerde kalabilir.
Evet. Ama şu kırmızı panjurlu evi sana yakıştırabilirim. Ama yanındaki yeşil.
Aa, aldım kırmızıyı pembeye boyadım.
Pek pijamalarınla panjurları açıp çıktın, efil efil rüzgar esiyor.
Ay ay. Ay evet ya.
Sen bunu hak ediyorsun.
Neredeyiz biz ayol?
Ay geldik, tanışırız.
<laughs> Bak eve yakıştım.
Güzel oldu.
Eve yakıştım.
Bir tane de böyle elektrikli motor alacağız sana.
Ben otobüs kullanacağım.
Tadından
<laughs> Ben Lego otobüslerden kullanmak istiyorum. Ya gene denk gelirse çekmek istiyorum. Bu arada tepkilerime şaşırmayın. Ben dediğim gibi ilk defa geliyorum buraya. Gerçekten öyle bir otobüs görmedim ben hayatım boyunca. Arkadaşlar bakın nereyi bulduk. <laughs> Hayaldi gerçek oldu arkadaşlar.
Şimdi mutlu saatler yaşayabiliriz.
E bunun önü kafeterya gibi şeyler var. Bunlar hiç fotoğraflarda yoktu. Bu arada gittiğimiz yer doluydu. Yer yokmuş. Başka yer arıyoruz şu an. Arkadaşlar bakın Lego otobüs. Allah belamı versin, benimle aynı boyda. <laughs> Koca adada ara sokaklarda kahvaltı edebileceğimiz bir yer hala bulamadık.
Vanlarda kapalı ya da dolu genel.
Evet ya, ben durumu idrak edemedim, anlayamadım. Şu an dedik ki bari rıhtıma inelim. Ara sokaklarda bir şey bulamayacağız çünkü. Rıhtımda bir yere oturalım. Şurası zaten vapur değil mi indiğimiz yer?
Sen
Ay sonunda bir yer bulduk ya, yürü yürü. Gına geldi yani. Bir an kahvaltı tabağını on T L gördüm diyecektim yok artık.
Tabağı.
<laughs> yüz on T L.
Muhlama sever misin?
Mıhlama severim.
Hı hı.
Neyse bir bakalım, karar verelim yiyeceğimizi, açarım tekrar. Şimdi benim kırmızı çizgim olan buzdolabı magneti <laughs> bakmaya geldik. Çok tatlı.
Ben de onu beğendim. Bir de koyu olan da tatlı gözüküyor.
Ama geçiyor mu? Bak aşkım, seni perili köşke getirdim.
Aa, korkunç.
<laughs> Böyle eski yerlere ben girmek isterdim de şey yapmışlar hep. Zincir vurmuşlar. Giremiyorsunuz o yüzden. Şimdi dedik ki en tepeye çıkalım. Ne kadar gidebilirsek o kadar gidelim. Ve bakalım neler varmış yani. Kız, bu kamera ağırlaştı mı? Ben, ben mi güçsüzleştim? Artık sizi böyle tutmak istiyorum.
<laughs>
Ay seksileştim kız.
Hemen kapatma.
Ay ada halkına birazcık şov. <laughs> Şimdi aşkolar biz bayağı bir yokuş çıktık tabii, böyle dolana dolana. <laughs> Böyle bir yokuş daha bulduk. Diyoruz ki buraya da çıkalım. Çünkü benim mantığım diyor ki en tepeye çıktıkça en iyi fotoğraf şeysini yakalayacağız.
Ya da orada mahsur kalacağız.
Hadi bakalım, bak çiftler çıkıyor, biz de çıkarız. Onlar belki aşkın gücüyle çıkıyor ama biz de dostluğun gücüyle çıkacağız.
Bu daha önemli bir şey.
Ay kucu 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 kucu. Ne yapıyorsun? Bu beni ısırır ha. Gel çıkalım.
Biraz öyle.
<laughs> Bakın aşkolar, burada yaşanır işte. Burada yaşardım. Herkesten uzakta. Bir de hani manzarası güzel olur diye çıktığımız yerin max manzarası da buymuş. Yılmak yok Cenko, yılmak yok. Biz öyle bir tepeye geldik ki burada bir herhalde on on beş dakikadır fotoğraf çekiliyoruzdur. Kimse gelip geçmedi.
Sadece bir kadın ağaca sarılıyordu yarım saat boyunca.
Evet, o biraz tuhaftı. Şey, enerjimi alıyordu, ne oluyordu? Öyle inanışlar da var yani sonuçta, belki enerji alıyordu kadın, bilmiyorum. Tepelerdeyiz. Zirvedekiler daima yalnızdır bebeklerim. Tam şey çekimi bu. Hala teyze gezmeye gelir ya.
Bir tane Rum yetimhanesi var. O kadar korkunç ve güzel gözüküyor ki.
Evet, yıkılmış biraz. Uzaktan böyle biraz şey gözüküyordu, korkunç. Uzakta bir de içine giriliyor mu acaba, onu da bilmiyoruz ki.
Sanmıyorum.
Ay şuradaki banklardan birinde oturalım. Biz geri zekalı, ne su aldık ne bir şey aldık.
Evet ya.
Survivor hayat gibi.
Aklıma geldi ama ben yine söylemedim.
<laughs> Sadece yürüyoruz ya.
Bir de bunun dönüşü olacak.
Buradan atlamayacağız mı aşağı?
Önce seni atarım. İnersen haber verirsin.
Oğlum ben kafamı yardım, bir şey olmadı. Buradan atlamak mı yoracak beni? Spor salonu. <laughs> Spor salonuna geldik. Burada bir oturduk, manzarayı izledik.
Oturalım ya lütfen.
<laughs> Tamam. Yani bayağıdır yürüyoruz. Saat üç çeyrek olmuş.
<laughs> Nasıl yani? İki saat falan oldu o zaman biz kahvaltıdan kalkalı.
Oturduk, denize karşı huzura ermeyi bekliyoruz. Susuz, aç başladığımız yolculuğun birinci saatindeyiz. Buradan aileme onları sevdiğimi söylemek istiyorum. Biz aşağı nasıl ineceğiz bilmiyoruz. Buraya niye bir teleferik yapmadılar?
Teleferik mi?
Burada niye teleferik yok? Sıradaki girişimimi buldum, buraya teleferik. Ben buraya bisikletle gelemem çünkü ben düşerim burada.
İmkansız.
Telefonumun şarjı da bitiyor. Medeniyete ulaşıp <laughs> şarj etmem lazım.
Luna Park meydanı mı? <laughs> Ne demek?
Varmış Luna Park.
Reşat Nuri Güntekin evi var orada.
Nerede? Biz nereye geldik? Niye kıyılardan <laughs> kıyılardan yürümedik? Neyse yürüyeceğiz.
Reşat Nuri Güntekin'in evine mi?
Allah nereye götürürse. <laughs> Aşkalar bakın Reyhan gibi nerelere geldim.
Tamam. <laughs>
Nerelere çıktım size manzara çekebilmek için. <laughs> <laughs> Ay burada bu arada cidden yaz, ben hırkayı falan da çıkardım yani. Bayağı sıcak ya da biz saatlerdir yürüdüğümüz için.
Güzel bir gün seçmiş.
<gasps> Bakın yetimhaneyi göstereyim. Şurası aşkolar. Bayağı yıkık dökük. Kız orada yıkık şehir var resmen. Oraya ulaşabilir miyiz?
İçine girmek
Arkadaşlar biz geldik ve şurada içeriye girmek tehlikeli ve yasaktır yazıyor.
bizim göbek adımız tehlikeli hayat.
<laughs> Biz buraya niye geldik? Ay bunun ilerisi başka hiçbir boka gitmiyor. Ay benim sinirim bozuldu.
Neden?
Hiçbir şeyi yakından göremiyoruz ki. Her şey telle kapatılmış. Maksimum bu kadar yaklaşabildik arkadaşlar. Böyle bir yer. Wow yani.
Yokuz şu an. Ne yapacağım?
Bacaklarımı açayım. Yola bir başlayalım da bizi götürdüğü yere kadar gidelim.
Yani buraya gelmemiz iki buçuk saat sürdü. Buraya gittim.
Ya mesela o Lego otobüslere nasıl biniliyor? Durduruyor muyuz yolda? Ne yapıyoruz?
beş yüz metre diyor.
Tamam yakın. Ne yapacağız? Yürüyeceğiz. Burada kalacak halimiz yok ya.
iki kilometre.
Ne gitgide arttırıyorsun sen de. <laughs> Neyse şimdi gidebilirsek Reşat Nuri Güntekin'in evine gideceğiz.
Asko.
Ama onun da içine girilmediğini kalıbımı basıyorum. Büyük ihtimal evi dışarıdan göreceğiz.
Bakıp ona göre gidelim mi?
Tamam. Yine ev dışarıdan gözüküyorsa ben yeterince bina gördüm. Bir tanesini Reşat Nuri Güntekin'inmiş yazarım.
Ben de. <laughs>
Kimse de anlamaz. Hepsi beyaz ev zaten. Kapalı değil mi?
Evet. Hem de kalıcı olarak.
Hayırdır Reşat Nuri geri mi gelmiş oturmak için? <laughs> Tamam niye kapatmışlar? O zaman direkt inelim. Dağ bayır demeden <laughs> yollarına devam ediyorlardı. Aşk kuşkolar da bugün. <laughs> Ben bir teyzenin buradan geçtiğini gördüm. Kız bu kemik ne?
Aa bak biri ölmüş burada.
Bu kemik ne? Bunlar kesin hayvan kemiğidir. Hayvan kemiği ise bile korkunç.
Bizden öncekiler.
<laughs> Bizim gibi yolunu bulamayan aşk kuşkoların <laughs> kemiklerini bulduk. Böyle bir tane sokağa girdik. Dağdan, bayırdan <laughs> kurtulduktan sonra.
Evet.
Burada mesela çok güzel evler var. Şimdi ilk girdiğiniz zaman böyle biraz daha yıkık dökük eski evleri görüyorsunuz ama
Çankaya Caddesi galiba.
galiba böyle bir sokağa girdiğinizde inanılmaz güzel evler var. Birkaçına yani inanılmaz dibimiz düştü. Birinden bahçesi vardı.
Az kalsın alıyordum. Ece beni durdurdu.
<laughs> Bir bahçe vardı, içinde sera vardı. Çok güzel gözüküyordu falan. Şu merdivene bak. Memnun merdiveni resmen. Saat dört yirmi. <laughs> Hala rıhtıma ulaşamadık. Ay, uzun yürüyüşlerin ardından aşkolar bir restoranta geldik. Balık restorantına. Selam. Bizde daha yemek yok aşkım benim. <laughs> Yemek veriyoruz sanıyorlar. Aşkım yok bizde daha bir şey. Oh, yemolar da geldi.
Ki gelecek.
Evet, bir çoban salatamız kaldı. Gel birer tane de keyfi biramızın şerefine canım. Bugün iyi yürüdük. Oha, kedi de çıktı lan buradan. <laughs> Buradan her şey çıkıyor. Sen nereden çıktın kız? Ve o kritik an geldi. Kaç adım attık bugün?
on beş bin dört yüz doksan yedi adım.
on beş bin dört yüz doksan yedi. Bugün ama yemedik içmedik yürüdük. Ay sen gene mi geldin? Kız verdik varımızı yoğumuzu verdik sana. Tüm tavuklarımı verdim sana. Ay sen çok salaksın ya.
Evet, artık dönüyoruz aşkolar. Saat aynen saati zaten altı yapmışız.
Dönüşko.
Yorulduk da. Eve gidince yapmam gereken de bir ton iş var. Ben senin üstüne üstüne geliyorum. Düz duramadığım için.
Ben de diyorum ki acaba ben mi yanlış biliyorum?
<laughs> Hayır aşkım, ben artık dengede duramıyorum çünkü yani. Bir dahakine de Heybeliada'ya gideriz. Heybeliada daha küçükmüş. En azından bu kadar yorulmayız yani. Ki görmediğimiz yerler var. Çok fazla şey de yapamadık yani.
Evet.
Adayı turlayamadık sonuçta.
Mesela Reşat Nuri Güntekin'in evine gidemedik.
Hayır, burası Kadıköy işte. Selam aşkolar, ben kahvemi almış editimi yaparken size bir kapanış çekmediğimi fark ettim. Çünkü o gün eve döndüğümüzde gerçekten inanılmaz yorgunduk. Yani kaç saat yürüdüğümüzü ne siz sorun ne ben söyleyeyim ki video içerisinde zaten milyon kez söylüyoruz. Güzel bir yerdi ama açıkçası çok fazla yapacak şey yok. Hani günübirlik gidiliyorsa bence böyle oradaki meyhanelere falan gidilirse daha keyifli olabilir. Biz olabildiğince gezip görmeye çalıştık ama tabii ki de belki de bu plan için Heybeliada daha uygundu. Bilmiyorum. Ama isterseniz tabii ki de Heybeliada'ya da giderim. Orada da bir vlog çekeriz. Öyle keyifli bir video daha yapabiliriz. Siz nasıl isterseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz gezmeli, tozmalı, değişik yerler <laughs> keşfetmeli videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka yorumlarda belirtin. Bu tarz şeyleri daha fazla yapalım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.